Herkese selamlar. Bu videoda Need for Speed Underground 2'nin grafiklerini nasıl daha da güzelleştirebiliriz size bunu göstereceğim. İlk olarak yapmanız gereken şey kesinlikle Widescreen Fix'i indirmek. Bunun linkini zaten yorumlara sabitleyeceğim. Daha sonrasında eğer isterseniz şöyle yansımaların kalitesini arttıran bir mod var. Bunu da indirebilirsiniz. Bunu da yorumlara sabitleyeceğim. Diyelim ki Widescreen Fix'i indirdiniz. Şöyle sizi iki tane dosya karşılayacak. Bunları oyunun kurulu olduğu yere atıyorsunuz. HD Reflections'ı indirdiğinizde de şöyle bir dosya karşılayacak sizi. NFS U2 olan, yani Underground 2 için olana giriyorsunuz ve bunu yine aynı şekilde oyunun kurulu olduğu yere atıyorsunuz. Bu arada oyun yeni sistemlerde biraz sıkıntılı çalışabiliyor. Bunun da önüne geçmek için hemen görev yöneticisini açıyorsunuz. Burada Speed 2'ye geliyorsunuz. Ayrıntılara gite basıyorsunuz. Buradan yine Speed 2'ye geliyorsunuz ve benzeşmeyi ayarlayıp basıyorsunuz. Daha sonrasında tüm işlemcilere tıklayın ve sadece tek bir işlemciyi seçin. Tamam'a basın. Bundan sonra zaten artık sizi oyundan atmaz. Oyun ayarlarına geldim. Display'i açtım. Çözünürlük 1280'e 1024 olacak. Zaten widescreen fix attık. Level of detail de full olacak. Daha sonrasında Customize Display Settings'e giriyoruz. Buradaki ayarları fullleyeceğiz ama kapatmamız gereken bazı ayarlar var. Mesela Motion Blur. Araba hareket halindeyken çevre baya bir bulanıklaşıyor. Sisi de kapatabilirsiniz. Depth of Field'da sadece arabaya odaklanıyor. Geri kalan yerler daha bulanık. Bu full olacak. Bu açık olacak. Horizon Fog dediği de uzak yerlerdeki sis olması lazım diye biliyorum. Şimdi Overbright bence grafiği en kötü yapan şeylerden biri. Hatta hemen açayım. Şöyle gördüğünüz gibi acayip yapay bir yansıması var ve oyunun renklerini mahvediyor bence. O yüzden bunu da kapatacağız. Hemen geldim ve kapattım. Enhanced Contrast diye bir seçenek var. Bu da oyunu acayip derecede karanlık yapıyor. Bunu da kapatabilirsiniz. Rain Splatter dediği de ekrana yağmur damlacığının düşmesi. Bunu da kapatıyorum ben. Texture ayarı full olacak. VSync'yi de mutlaka açın derim. Hemen size oyun içinden grafikleri göstereyim. Widescreen Fix sayesinde arabamız geniş durmuyor. Bazı ayarları kapatmıştık. Mesela Enhanced Contrast ve Overbright seçeneği vardı. Bunları kapatmadıkça oyununuz baya bir kötü gözükür. Bunları mutlaka kapatın. HD Reflections'lar sayesinde de daha da kaliteli yansımalara ulaşabiliyorsunuz. Bunu da indirmenizi tavsiye ederim. Yavaştan videonun sonuna gelelim. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.